Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Akif. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin dokuzuncu bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde ilk önce ne yapacağımızı söylüyorum. Köyün bazı yerlerine gideceğiz. Bir önceki bölümde köyden ayrılacağız demiştik ama bu köyü, bu köyden ayrılmayacağım. Yani ayrılmayacağım derken bu bölümde belki ayrılır, belki ayrılmayız. Ama ilk önce bizim yemek yememiz lazım. Yemek yemezsek yoksa açlıktan öleceğiz lan. E'ye basıyorum olmuyor. Bir şeye basıyorum olmuyor. Oğlum. Heh. Tamam. Şimdi yiyecek olarak yedi tane karpuz dilimimiz var. Mangrove neyi sapı? Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar bu arada gittikçe e, pardon, bilgisayar daha çok şey oluyor. Çok kasıyor. Yani bunu düzeltmek istiyorum ama yani tamam. Şöyle şurayı açtık. Tamam. Şöyle bir dakika lan. Çanı çalarsak bütün köylüler buraya mı gelecek? Onun sesini açmadım ki ben daha. Galiba hiçbir köymüş. Şu yukarıda bir köylü vardı diyecektim de yokmuş. Ee, şimdi şuradan bir şuraya gidelim. Aa, şey. Abi ben sana bulaşmayayım, sen de bana bulaşma, olur mu? Anam, lan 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 lan. Git git git. Git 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 git. Oğlum yarım buçuk, bir buçuk kalbim var. Bir buçuk kalbim var. Ne olur, ne olursun bak. Bir buçuk canım var. Bir buçuk canım var. Koyun çekil. Koyun, koyun. Senin yüzünden öleceğim ya. Arkadaşlar yemek yedim o kadar ya. Lan git. Lan git artık. Heh. Sonunda. Ee, şurayı kapatmamız lazım. O kesin. Çünkü e, şeyler, örümcekler tırmanabiliyor. Şurayı da kapatmalıyız. Heh, tamam. Her yeri şöyle kapattık. Okey, yemek yiyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar uzun bir süre şurada bir duralım. Hani o örümcek, heh, canımız doluyor şurada gördüğünüz gibi. Tamam. Canımız dolana kadar da bir dakika ben şöyle yeniden doğma noktasını ilk önce ayarlayalım.
Örümcek falan filan gelmiyor değil mi? Yavaştan da e, akşam oluyor arkadaşlar. Hatta yavaştan değil, hızlıdan. Hız Abi dur lan, ben köye geldiğimden beri şunları almıyorum. Oo bak bunların şeyi koskocaman. <gasps> Ananı lan lan lan. Arkadaşlar içim gitti. Lan. Arkadaşlar yemin ederim normal beni görseniz var ya. Abi çok korktum, git. Lan git. Oğlum git. Git. Lan git gerizekalı. Pardon arkadaşlar. Git git. Örümcek. Kış kış. Oo. Arkadaşlar. Lan tek geceyi burada geçirebilirim lan. Yoksa bittik. Yoksa bittik arkadaşlar. Şunu da aksi. Aha, Creeper. Benim en sevmediğim şeydir Creeper. Ee, asla sevmiyorum Creeper'ı. Ama camdan bakarsan çok kötü olacak. Şimdi bir dakika, E'ye bas. Açıl artık lan. Bilgisayar Nokia'dan daha eskiydi. Tamam, yatağı al. Turuncu yatağı al. Dört koy. E'ye gene bas. Şimdi turuncu yatak. Yeniden doğma noktamız burası oldu. Oh. Sonunda arkadaşlar ya. Lan niye uyumuyor? Heh. Tamam, yeniden doğma noktamız burası. Oldu mi? Lan bir dakika. O örümcekten benim kurtulmam lazım ya. Şöyle baktık, yokmuş. Bu arada arkadaşlar benim şeyimi görmeyenler için bakın benim karakterim böyle bir şey. Hmm, tamam şöyle çık. Yatağı şimdi alsam mı almasam mı onu bilmiyorum. Hani yani öldüğümüzde de köyün yerini biliyorum. Ama biraz birazcık unuttum. Neyse yatağı yanımızda alalım da şimdi ne olur ne olmaz şimdi. Ama canımız da bir yandan çok az. O yüzden böyle örümcek gö- gözükmeden. Örümcek kardeş sen git örümceklerle takıl. Neden benimle takılıyorsun? Patates. Oğlum ne çabuk acıkıyoruz biz ya. Bayağı hızlı acıkıyoruz biz. Ulan.
Arkadaşlar Nokia bile, yani Nokia bile şu bilgisayardan daha şeydir ama. Bir dakika, yeniden doğma noktamızı şu yatağa tıklayarak tam yeniden doğma noktamız ayarlandı. Okey. Şimdi uzun bir zamandır arkadaşlar şuradaki eve gitmiyordum. Aha lama. Lan he. Uzun bir zamandır şuradaki eve gitmiyordum. Lan çevirsene. Hı, aa. Lan he. Tövbe tövbe, neyin içine girdim lan ben? Lamanın içine girmiş. Aa lan şu şuradaki sandığa bakmış mıydık? Evet, hiçbir şey yokmuş. Ha, burayı da biliyoruz. Hatta şey demişti. Buranın iki tane şey var, kapısı var demiştim. Şimdi arkada, ha orayı biliyorum. Orada bir, aa oradaki evler de var. Oğlum burada burada bayağı bir köy evi var ama zaten köy. Ama bayağı bir şey miydi o? Örümcek miydi? Her gelen geçeni örümcek sanıyorum. Abi neden biz hemen acıkıyoruz? Bari şu ineği öldüreyim. Gel lan buraya. Lan bir dakika, benim demir kılıcım vardı. Şimdi elmas melmas bulursak hemen şuradan çıkaralım. Şu demir kazmayı. Ama büyük ihtimal elmas bulamayacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki bir tane ev gözüme çarpmıştı da buradan oraya gidemeyiz. Şimdi adamlar buraya gelişmiş tarla yapmış resmen. Şimdi şuradaydı gördüğüm ev, evler. Tam canımız dolmaya başladı da oğlum neden bu kadar şey oluyor? Yani neden bu kadar hızlı açlık şeyimiz bitiyor? Heh tamam. Şimdi şöyle. Lan ben buraya girmişim ya. Hatta köye ilk geldiğimiz yer oğlum buraya. Neyse şuradan şöyle yiyelim. Şöyle.
Hmm, tamam. Seni aman. Ben Müslümanım. Müslüman ol olacağım. Yani Müslümanım zaten. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben bazen bunu gördüğümde inek sanıyorum, koyun falan sanıyorum. Ama e, elhamdülillah Müslümanım ama Müslümanız ama şey domuz sanıyorum ben bunu. Ay pardon, koyun veya inek sanıyorum ben bunu arkadaşlar ya. Yani koy mesela şunu gördüm ya. Keçiye falan benzettim. Bir kere oğlum ineğin boynuzu var mı? Var, var mıdır? Yoktur. Ay inek, inek lan. İçime girme sen de ya. Yeter artık ya. Oo bak adamlar gelişmiş şey yapmış buraya. Buradan giriyorsun. Böyle buraya alıyorsun, buraya alıyorsun, buraya alıyorsun. Sonra, sonra şuraya da alıyorsun. Bitiyor. Tekrardan ekiyorsun, biçiyorsun falan yapıyorsun. Bayağı bir karpuz almamız lazım bu arada. Ee, şöyle kır, tamam. Ee, şurası nereye gidiyor? Şura maden mi lan? Kömür mü var lan orada? Bir dakika. Ee, ya da yok ya, almayalım kömür. Kömür mömür işimize yaramaz. Ee, ama şuradan çıkabiliriz şuradaki yere. Video biraz uzun olacak ama. Lan ne oluyor? Lan lan git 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 git. Arkadaşlar aman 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 aman. Aman ölürsek şimdi başımıza bir şey açarız. Birkaç bloktan. Abi birkaç bloktan. Aha öldü. Arkadaşlar. Ay bir anda çıktı, ben de diyorum. Sıkıştık mı? Neden canım gidiyor? Meğersem zombi varmış ya. Zombiler de en büyük düşmanım. Haberiniz olsun. Zombiler var ya, o zombileri var ya ben. O zombileri var ya öldürür. Oha. O zombileri var ya ben öldürürüm ha. Var ya aslında gücüm yetse öldürürüm de. Şurada bir demir gözümü çekti gibi. Bir dakika. Demir, demir mi lan? Yok değilmiş. Neyse arkadaşlar. E, bugünlükten... Aa, bir dakika bayrak alalım. Sonra videoyu bitiririm.
Tamam arkadaşlar. Bugünlükten bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, bu arada bir açıklama yapmak istiyorum. Hafta içi bazen video atamayabilirim. Çünkü hafta içi işte okulum falan var. Ama hafta sonları video atabilirim. Zaten şey de bitti. Şu ne derler? Tatil de bitti. Neyse. E, hepinize görüşürüz. E, hepinize bay bay. E, şimdiden Allah'a ısmarladık. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar.